Ay yelek gösteriyor. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Fakir ama gururlu kombinleri yaptık. Odamın ismi de aynı şekilde öyle zaten. Böyle bir konsept bulduk. Daha doğrusu Ezgi buldu ve şu anda onun V S'sini atıyoruz. Evet, şansımız bol olsun. Umarım bol eğlenceli bir videoya başlamışızdır. Ben bu arada güzel buz atamıyorum. Onu biliyorsunuz zaten. Elimden geldiğince güzel oynamaya çalışacağım. Bir can toparlasam iyi olacak ama. Evet. Anam kafayı yiyeceğim. Bu arada Deagle'la güzel kafa atınca gerçekten güzel kafa atıyor Ezgi. Mesela şöyle oluyor, biz el yeni başlıyor. Geliyorum, açık veriyorum sol taraftan, direkt ölüyorum. Öyle e, anlar olabiliyor. Şu anda çok az vurabildim ya. Full tarıyorum bu arada. Buz atışıma bakın, çok güzel. <laughs> Buna botu da ekleyebiliriz. Fakir, gururlu ve bot. <laughs> Bir şey diyeceğim, niye kafa atamıyorum ben ya? Şu anda full kafasına oynuyoruz bu arada. Yenmek gibi bir amacımız yok. Ezgi de video çekiyor bu arada. O da kendisine kafa editi çıkaracak. Artık kafa gider misin canım Deagle'cığım? Bir şey diyeceğim, hadi hadi. İşte, o beş yüz. Tam beş yüz vurmamız çok iyi değil mi? Tam sayı vurmak çok hoşuma gidiyor. <laughs> Fakir ama gururlu. Bir dakika, sol taraftan geliyor. Gelmiyor. O da M P beş almış sanırsam. Oha! Bir şey diyeceğim, çok güzel tutturmadık mı? İncecik bir alandan. İlk baş Deagle'la başlayacağım. Evet, başlamaz olaydım. <laughs> Ay. <laughs> Ne oluyor? Yok, bir şeyler oldu. Ben şok geçiriyorum şu anda. Oo, Deagle deneniyor. Bana kızıldı mı? Yani ben de bilmiyorum, bu Deagle çok güzel kafa gitti bugün. bir altmış bir çok güzel. Bir de çifteyle mi denesek? Birazcık yaklaşıyorum o yüzden. Bir şey diyeceğim. <laughs> Ezgi'de kask mı var? Ha yok yok, şapkasıymış. Bir an kaskı da görünüyor sandım. Sol tarafta. Uzaklaştı mı? Evet. Okey. Deagle deneyelim. Uzattım yere bak. M P beş deneyelim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Hello. A C seksen var, onu da alabiliriz aslında. Of. Çok güzel kafa yedim. Nice. Very, very, very good kafa. Evet. Ee, bu sefer dediğim şey ben yaptım. Dakika bir gol bir olarak. Geliyor mu bir Deagle vuruşu daha? Gelemiyor. Bu arada full Deagle'la devam ediyoruz <laughs> niyeyse. Bana mı geliniyor? Oo. Hmm, uzatamadım. Yaklaşılıyor. Pompalı deneniyor. otuz mu? Deagle otuz vurdu. Hmm, bir dakika. <laughs> Evet, bir M P beşe geçiş. Allah'ım, ikimizin de canı çok az bu arada. <laughs> Okey.
Açık vermedi. <laughs> Açık verir sanıyordum. Aa, aa kafayı saymadı. Bir dakika bir dakika. Ben şok. Boyun kafaları saymıyor arkadaşlar. Aha. Yine iki tane güzel bir kafa gitti. Bu sefer neyle gelecek? Sanki pompalıyla geliyor gibi. Evet. Hayır. Uf. <laughs> O kadar yaklaşınca pompalıyla gelecek sandım bu arada. Acaba pompası yok mu? Olmayabilir. Oy, güzel kafa yedim. Pompalıyla uğraşmayacaktım, inat ettim. Şuradan açık. Oo, ay cana bakın. <laughs> beş canla falan kurtuldum şaka gibi. Vallahi sınırdan kurtuldum he. Bu arada şu anda hasarı benden fazla bu arada sanırım. Ben nasıl konuştum öyle? Ekrana ne oldu? Nasıl bitti ya? Biz daha altı yapmadık mı? Neden altı versus dörtte bitti? Yanlışlıkla on bir yapmış olabilirim bu arada. Şaşırdım çünkü yedide bitmesi gerekiyordu. Heh, tamam, şu anda iki bin beş yüz. Onun da aynı. Hatta <laughs> benden daha fazla. Şaka gibi. Kafa yiyeceğim diye korkuyorum. Ç- çok tutuk başladık. Uf, yine beş yüzde başladım. Çok iyi. Tam sayı vurmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Oo, bir kafa yendi. Benim buzlarım bug'a mı girdi? Maalesef ki üç dört tane var şu anda buzum. Yine bir kafa yedi. Ya üf, ben bu buzları geçireceğim diye şimdi iki saat uğraşacağım falan. Merhabalar. Ay, yakından tarıyorum biraz. <laughs> Kas güç buldum. Dur. Olamıyorum. <laughs> Aha. Ama nasıl leş olarak geçiyor, bana bir açıklayın bunu. <laughs> Kafadan vurdum gayet de. Ben birazcık Deagle'la başlamak, e, istiyorum bu tura da. Ondan sonra... Ay Allah'ım. Deagle gidince çat diye gidiveriyor valla. kırk altı mı? Deagle da bazen bir dengesiz vuruyor ya. Bir kararsız kalıyorum. Taramak. Ratatouille, ratatouille, ratatouille. kırk dört. Oraya ne zaman geçti? Göremedim. altmış bir. Uy, çok iyi. Ya şu buzlarım niye bug'a girdi ya? Üf valla kaldıracağım diye anam. Ay buz atamadım. Hemen şu tarafa geçeyim. Of, işte kafa böyle yenir arkadaşlar. <laughs> Ay alan çok küçüldü ya. Bu el birazcık güme gidecek sanki. Eleneyim mi? Hadi gideyim. <laughs> Bence bu eli sağlalım ya. Uzasın. Ya bu pompanın menzili kısa, eyvah. M P kırka geçmiş. M P kırka geçtiyse yandık. Çok güzel kafa atıyor. Bu sefer sen karşıya geç istersen. Ve drop'a bakmak istersen belki. Çünkü geçen <laughs> sefer ben bakmıştım. Ay ben dedim. Bak. Ben de bir M P kırka geçeyim. iki otuzluk buradan. Açık bekliyoruz. Anam gidiyorum. Hemen bir cam basıyoruz. Tekrardan çıkıyoruz. Aa, bu arada ortaya gittiğini düşünemedim. <laughs> O yüzden arkasından sıktım. Aa, kafa yedim. Eyvah, kas koçtu. <laughs> Bir şey diyeceğim, Deagle yiyeceğim sanırım.
Ve... Ha, yüz on yemişti. Nerede? Burada. An. <laughs> Ben görememiştim ama daha onu. Fakiriz, gururluyuz, botum. Ay çok güzel kafa yedim. Bir saniye. Yapacağız. Oo güzel. Buzlarım yine baktı bu arada. dört buz burada. <laughs> Bir tanesi de burada. En azından bir tanecik fazla sadece öyle düşünürsek iyidir. Oo yüz elli dört yendi. Saydı mı bilmiyorum, emin değilim. Oha ne? Bir şey diyeceğim, saymıyor mu benim kafalarımı? Deagle deneyelim. Nereden çıkacak? Vuramadı, vuramadı. Vay güzel. Bir de pompalı denemek istiyorum. Oo, o da Deagle deniyor şu anda. Ben pompalı denemek için yaklaşıyorum. Acaba denemesem mi? <laughs> Hello. Bir dakika. Acıyın. <laughs> Yok ben taktım. Ben bu çifteyle kafa atmak istiyorum. Ay nasıl? Ya bu pompalı öldürmüyor. Bak vallahi full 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 <laughs> full kırmızı gitti. Siz de gördünüz. Ölmüyor. Öldürmüyor. Bir dakika. Hayır. <laughs> Ana kitim yok, bir şey diyeceğim. Buradan açık. Abi iki yirmi yedi ne gözünü seveyim ya. Bu pompalı da full isabet etmiyor. Ya da ben vuramıyorum, bilmiyorum. İkisi de olabilir. Aa, ev sınırdan kurtuluyorum. Kitim yok. <laughs> Bitti bitti, tükendim. Bak pompalıyla bir kafa daha atarsak bence öldürürüz. Alan çok küçüldü. Ha, ne yapacağız? Ne? Ne? Pardon ne? Hasar saymıyor. Hasar saymıyor. Canı full gördünüz. Herhalde lag var. Bak şimdi sinirlendim. Şey kafa yiyormuşum şimdi direkt. Olur mu olur yani. <laughs> Deagle'a çat diye gidebiliriz arkadaşlar. Buzları hiç düzgün atamadım. Ah pompalıyı o deniyor bu sefer. Ya o kadar kafa attım. Onlar nasıl saymadım ben onu düşünüyorum şu anda. Neyse olur böyle şeyler. Her zaman oluyor. Ama olmasa çok güzel olur. Bir botluk girdi, bir tutukluk girdi. Nerede? Ama ya ben dediğim Deagle'la kafayı yiyebilirim diye. O kafaları saysaydı bu V S'nin kaderi değişebilirdi. Olmadı. <laughs> üç bin yedi yüz hasarımız var. Onun da dört bin iki yüz var. O pompalıları saysaydı çok güzel olacaktı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.